Roket atarla gerçekleştirdiği saldırıda bir polisimiz şehit olurken 5'i ölü, 4'ü sağ olmak üzere toplam 9 terörist ele geçirildi. Bölgeden aldığımız yeni haberlerle
Ha, şunu da aç.
Tamam ne var çünkü boşuna rengi var. Bunlar 3 GB var ama. Şey yap, şey. Nedir yapıştıran?
Ha şu şeyi hemen kapatın.
Ha, dur.
Kapatabilir misin?
Yapmaya gerekmez şimdi.
Benim ayağım ne olur?
Ya ama bu ilaçlar yanında var ha.
Aç. Aç. Aç ağzını bak.
Ben neredeydim, ilaç neredeydi, hesap neredeydi?
Nasıl oldu? Ateşi düşüremedi.
Güzel.
Enfeksiyon kaptı.
Buraya.
Sen de
Bu halde ameliyat biraz zor.
Ben de üç tane yok.
Aslında doktor bey biliyorsa...
Vallahi billahi.
Arayın, gelip görsün. Denedik efendim, ulaşamıyoruz.
ayağımın olur ben onu yapıştıramıyorum.
Bir de Halil'i. Bulana kadar
Neyi
Ay ay.
arıyoruz.
ters duracağım değil mi?
Bir türlü ulaşamıyoruz.
Aa ben de yerde kaldım.
Ha.
Güzel.
Sakın karısı düşünmesin.
Ona söyleyeceğim de.
Senden almadım.
Üç tane var. Üç
Verin
Eskisi bu.
tane kaldı.
Hı.
bizimkilere, hangi cehennemdeyse bulsunlar şu doktoru.
Bunda?
Tabii Meral Hanım.
Kaç
Ondan var.
Kapatma onu ki.
Aç.
Neyse.
Aç.
Abarttığını düşünmüştüm ama haklısın.
Ne bilirim.
Spagetti enfes.
Daha bütün yeteneklerimi görmedim.
Nerede kal?
Yedisi yeni bir şey yapacağım.
Hı.
Ne?
Umarım sergilemek için acele etmezsin.
Adı ne?
Öyle kadar yapışmaz ki.
Hayır.
Hadi.
Yapışmıyor.
Evet işte mecbur yapacağız.
Ben
Nerede?
Daha yeni şurayı. Şu
Efendim Zeynep.
öyle bir şeydi.
Şimdi bitti sizdeyim.
Adını unuttum.
Şundan mı alın?
Müjgan abla ağırlığı olur mu?
Bundan. Ha.
Estağfurullah. Rahatınıza bakın.
Ha. Ha.
Ben de kalkıyorum birazdan. Acele etme, biz iyiyiz.
Hangisine bunu değil mi?
Ha, tamam yaptı da.
Yok ya, yorgunum zaten. Nasıl Nevriye?
Şimdi öyle giriyor.
Ay güzel.
Berbat.
Öyle gir sonra da
Baba kaygan olduğu için fazla tutmadan.
Ceset bulunmuş mu? Var mı bir iz?
Bak bu.
Kaygan çünkü.
Anladım, konuşuruz gelince.
Ben. Şunu.
Haberler kötü mü?
Böyle.
Genellikle kötüdür. Uğraştığımız insanlar kötü.
İyi şeyler olmaz mı hiç arada?
Olur.
Edit roman değil mi?
Ne mesela?
O kötüleri yakalarız.
Baba sana
Bu defaki ne?
Organ mafyası. Bir grup manyak çocukları önce
Bir tane.
Bir
kaçırıp